Kıymetli iş ortaklarımız, değerli izleyiciler, hepiniz hoş geldiniz. Bu akşam kıymetli bir misafirimiz var. Kişisel gelişim uzmanı Büşra Kahvecioğlu hanımefendi var. Evet, bu akşam bize meditasyon nedir, çakra nedir, çakralar nasıl açılır, nasıl kullanılır, bunlarla alakalı bilgiler verecek. Evet, öncelikle sizi tanıyalım Büşra Hanım, ardından başlayalım.
Tabii ki. İyi akşamlar Ahmet Bey. Öncelikle bu platformda bizi sizi izleyenlerle buluşturduğunuz için size teşekkür ediyorum. Kendimden biraz bahsedeyim, tanışmış olalım. Büşra Kahvecioğlu, 1993 Malatya doğumluyum. Mesleki olarak yaklaşık 2011 ile 2015 yılları arasında yoğun bakım hemşireliği yaptım. Fakat hemşirelikten sonra hastalıkların ardında, yani bu hastalıkların ardında başka şeyler olduğunu, düşüncelerimiz olduğunu, bilinçaltımızın işlediğini düşündükten sonra ben radikal bir kararla istifa ettim. Ve daha sonra kişisel gelişim alanı, bilinçaltı, terapiler, bu alanda kendimi geliştirmeye çalıştıkça benimle birlikte bu alanda kendini ilerletmek isteyen arkadaşlarla birlikte ilerliyoruz ve yol arkadaşlığı yapıyorum kişisel gelişim uzmanı olarak. Böyle bugün de sizlerle birlikteyiz.
Evet, teşekkür ediyorum. Şimdi çakralar nedir? Çakralar nasıl açılır? Nasıl kullanılır? Bunlarla alakalı bilgi verebilir misiniz?
İsterseniz çakralardan önce bir de neden meditasyon yapmalıyız bunu da bahsedelim. Ondan sonra da çakraya geçelim. Şimdi bizler neden meditasyona ihtiyaç duyuyoruz? Neden meditasyon yapıyoruz gün içinde? Meditasyon bizim bedenle ruh arasındaki bağlantımızı güçlendirmek. Günlük hayattaki stresimizden uzaklaşıp, kaygıdan uzaklaşıp özümüzle bağlantı kurmak. Bizi beta frekansından daha çok teta frekansına indirgeyen bir süreç. Neden meditasyon yapıyoruz? Bu süreçte kendimizi günlük hayatımızdaki streslerden, anksiyetelerden, kaygılardan uzaklaştırmak için meditasyon şart. Dinimizde olduğu gibi bütün dinlerde de bu var. Şöyle söylenir, hani günlük namaz sürelerini hesapladığımız zaman bizim inanışımıza göre yaklaşık bir saati buluyor. Ve her işte öğle, ikindi, sabah, akşam, yatsı, bunlarla kendimize bir 10 dakika ayırıp kendimizi rahatlatıyoruz. Meditasyon da aynen bu şekilde. Eğer kişi namaz kılmıyorsa olabilir, inanışı, hepimizin inanışı farklı farklı. Kendimize meditasyon alanı yaratmak durumundayız. Neden? Mesela şu anda pandemi var ve dünyaca kaygı, anksiyete, panik atak bunların hepsi artmış durumda. Ve bu nedenle de herkesin kendi doktoru aslında kendi içimizde var. Hani o yılan, o şahmeran enerjisi o hepimizin içinde var ve bunu açığa çıkartmalıyız. Kendi doktorumuz kendimiz olacağız.
Bu nedenle de meditasyonu yapıyoruz. Meditasyon da bize şu şekilde ilerliyor, fayda sağlıyor. Şimdi bizler günlük hayatımızda beyin frekanslarımızdan alfa, beta, teta, delta ve gamma frekansları var. Günlük hayatımızda beta frekansındayız. Beta frekansı ne diye sorarsanız savaş kaç modunda. Yani sürekli bir tetikte, sürekli bir hareket halinde. İş hayatımız var, aile hayatımız var, sosyal hayatımız var, çocuklarımız, gün içinde işte arkadaşlarla işte kaygı durumu var. Bunların hepsini yaşıyoruz. Kişilerde ekonomik olarak stresimiz olabiliyor. Özellikle bu son dönem pandemi döneminde kişiler ekonomik kaygı çekmeye başladı. Bu kaygılar insanlarda birike birike sonra ne oluyor? Kaygı hastalıklara yol açıyor. Bu hastalıkları da biz her gün kendimizden bertaraf ettiğimiz zaman meditasyonla, duayla, bilinçaltı kodlamalarla, olumlamalarla bunları kendimizden uzaklaştırıp nasıl enerji alanımızı koruyabiliriz? Nasıl aura alanımızı koruyabiliriz ve frekansımızı yükseltebiliriz? Frekansımızı yükselttiğimiz zaman bütün bu saydığımız ilişkiler, arkadaşlık, ticaret, şu an bu platformda çoğu kişi ticaret yapıyor aslında. Ticaret, bolluk, bereket ilişkimize bu meditasyonu nasıl yansıtabiliriz? Meditasyon bu açıdan çok önemli. Meditasyonu anlamamız için de çakralarımızı anlamamız ve oradaki blokajlarımızı nasıl kaldırabiliriz? Buna bir bakmamız lazım.
Çakralarla alakalı bir şey soracağım da. Şimdi çakralar, çakra nedir? Nasıl kullanılır? Nasıl aktive edilir? Bunları soracağım. Peki çakraların bütün bütün açık olması. Sonuçta çakralarımız hepimizin açık olmalı ki belli bir seviyede hayatımızı idame ettirebilelim.
Evet.
Bütün bütün açık olduğunda o çakra kapılarımız dezavantajları var mıdır? Çünkü farklı farklı yazılar okunuyor bu anlamda.
Tabii ki.
Ben dinlemek isterim. Buyurun.
Şöyle, önce çakralardan bir bahsedelim. Belki aramızda bilmeyenler var. Çok duyuyoruz ama hani anlamını da bilmeyenler belki vardır. Çakralar Sanskritçe çark etmek anlamına gelir. Yani tekerlek gibi düşünelim. Şöyle düşünelim. Baştan aşağıya doğru 7 tane bir su değirmeni gibi düşünün. Üst üste. Böyle birbirine geçmiş. Siz mühendissiniz, daha iyi bilirsiniz böyle çarkları. Fizik dersimizde olur diye eskiden. Şöyle düşünelim. Yukarıdaki çakra açık. Yukarıdakini çakra olarak düşünelim. Yukarısı açık. Aşağıya geliyorum açık. Su güzelce akıyor. Bir alta geliyorum. Oradaki çark, oradaki tekerlek yuvarlak. Eğer bozuksa, dönmüyorsa ne olacak? Oradaki su olduğu gibi durur ve aşağıya doğru akmasında sıkıntı olur, değil mi? Ya da şöyle düşünelim. Buradaki tekerlek çok fazla dönüyor. Çok fazla, dediğiniz gibi çok fazla aktif çalışıyor. Çok aktif çalıştığı zaman da burada gelen su çok fazla saçılır. Dışarıya doğru saçılır ve oradaki güzel enerji, tepeden akması gereken enerji, o kundalini enerjisi alta doğru akmaz. Alta doğru akmadığı zaman da işte kişilerde istemediğimiz haller, durumlar, kişiliğimizde, karakterimizde istemediğimiz durumlar, hastalıklar bunlara yol açabiliyor. Şimdi çakralarımızı bakalım, kaç tane çakramız var? Bunlar ne işe yarıyor? Nasıl aktive edebiliriz? Nasıl kullanabiliriz? Şimdi bizim normalde 7 tane çakramız var. Fakat bunu bazı kitaplar, özellikle numeroloji ile ilgilenenler bilir. Bazıları 7, bazıları 9, bazıları 12, bazıları da mesela Reiki'de 21 çakramızın olduğunu söyleyen kadim bilgiler var. Fakat biz genel olarak bunu 7 çakra olarak alıp onun üzerinden işleyeceğiz. Bu arada şunu da belirteyim, İslamiyet'te çakra sadece bir tanedir, o da kalp çakrasıdır. Yani genelde bunu böyle kabul ederler. Ama biz şu anda 7 tane, herkesin şu an çoğunlukla kabul ettiği 7 çakra üzerinden gidelim. Şimdi bizim vücudumuzda enerjiyi, evrenden alınan enerjiyi vücudumuzda kullanıp onu frekansa ve enerjiye dönüştüren enerjilere biz çakralarımız diyoruz. Yani çakralar bu görevi üstleniyor ve bizim 7 tane çakramız var. Bunlar kök çakra, hep aşağıdan başlıyorum. Birinci çakramız, kök çakramız, cinsel çakramız, üçüncü çakramız solar plexus çakramız, dördüncü çakramız kalp çakramız, beşinci çakramız boğaz çakramız ve ajna altıncı çakramız, yedinci çakramız da tepe çakramız olarak 7 tane çakramız var. Şimdi birinci çakramızdan başlayalım. Kök çakramız. Kök çakra, bu arada dediğiniz gibi her insanda çakra var, her insanda çakralar açık fakat şu var. Bazılarımız bunu çok fazla çalıştırıyor, bazılarımız da bunu çalıştırmayı bilmiyoruz. Kişiden kişiye göre değişiyor. Hayat tekamülümüzde bu değişiyor ve bizler bu çakralarımızla ilgili imtihan oluyoruz. Bu çakralarımızı açmak için uğraşıyoruz. Mesela 25 ve 32 yaş arası bizim boğaz çakramızın aktif olduğu bir dönem. Mesela bu yaş grubunda bizler boğaz çakramızı çalıştırmayı öğreniyoruz. Ona da birazdan bahsederiz nedir, ne işe yarıyor. Birinci çakramız kök çakramız dedik. Rengi kırmızıdır. Ve bize neyi anlatır? Hayata köklenmek. Bir su içebilir miyim? Pardon, izninizle.
Ardından şu soruyla devam edelim mi? Hani siz devam edin de. Şimdi hani sadece kalp çakramız var dediniz İslami anlamda. Peki o letaiflerle, kalp ruhu, sır, hafi, ahvayla bu çakralar arasında bir bağlantı var mı? Onu da ardından eklerseniz, bölmek istemiyorum size.
Tabii. Hı. Siz o konuda daha çok bilgilisiniz. Fakat hani benim öğrendiğim kadarıyla anlatayım ben. Siz de bir şeyler eklemek isterseniz eklersiniz. Şimdi birinci çakramızda şu var. Kök çakramız Kök çakra bize şunu temsil ediyor. Hayatla bağlantı kurduğumuz alan. Yani bizim dünyevi bağlılığımız. Kök çakramız bize topraklanmayı, maddesel olarak maddeyi temsil ediyor. Kök çakrası aktif olarak çalışan insanlar maddiyata biraz düşkün olurlar. Ya kiloya da meyilli olurlar bu insanlar. Kök çakrası aynı zamanda eğer açıksa ve aktifse bu aslında ayakları da yere sağlam basmanın göstergesidir. İnsanın kök çakrası aktifse ne yapacağını bilir, nereye doğru ilerlemesi gerektiğini bilir. Onun dışında kök çakrasında blokaj olan ya da kök çakrasını çalıştıramayan insanlarda dünyadan kopukluk olabiliyor. Yani mesela kendini bazıları der ya, ben bu dünyaya ait değilim sanki. Kendimi bu dünyaya ait hissetmiyorum. Aslında onun sebebi kök çakrasını tam olarak kullanamamasının sebebi, kullanamamasından kaynaklanıyor. Ve şöyle bir şey var, kök çakramızı aktive etmek için bu rengi kullanabiliriz. Odalarımızda, kıyafetlerimizde ya da mesela mutfaklarımızda kırmızıyı oldukça kullanabiliriz. Bunun rengini ve kokusunu da aynı zamanda kullanabiliyoruz. Kök çakramıza iyi gelen kokulardan sedir ağacı, tarçın kokuları, bunlar kök çakramızı aktive edebilir. Ve gelelim cinsel çakramıza, ikinci çakramız. Cinsel çakra dediğimiz zaman aklımıza sadece cinsellik gelmemeli. Cinsel çakra bizim yaratıcılığımızı, üreticiliğimizi, aynı zamanda da bolluk bereketimizi temsil eden çakramız. Kişinin cinsel çakrası tam olarak aktive olduğu zaman, tam olarak o çakrayı kullandığı zaman bolluk bereket akışında bir düzelme olur. Ya da kişi bir şeyleri üretmek istiyordur, hayal edebiliyordur fakat üretime geçemiyordur. Kişi gelir der ki ya ben bunu üretemiyorum, bir türlü ne yapacağımı bilmiyorum, nasıl çalışacağımı bilmiyorum ya da çalıştığım şeyleri hayata geçiremiyorum. Burada biz şuna bakmalıyız, bu kişinin cinsel çakrası aktive mi? Ya da buradaki herhangi bir blokaj buradaki hastalıklara sebep olabilir. Erkeklerde prostat vesaire bu hastalıklara, kadınlarda da üreme organları ile ilgili rahim, yumurtalıklar, çünkü Allah'ın rahim enerjisi burada tecelli etmiştir. Bu sorunlara sebep olabilir. Buradaki enerjinin tıkanıklığı. Burayı nasıl aktive edebiliriz? Turuncuyu bolca kullanabiliriz. Aynı zamanda kişi bolluk bereketi hayatına çekmek istiyorsa bu turuncuyu mutlaka kullanmalı. Evinin, yatak odasının, mutfağının, yani aklınıza gelebilecek her yerde turuncuyu kullanabiliriz. Yatak çarşaflarında turunç kokuları kullanabiliriz. Onun dışında mesela özellikle mutfak çok önemlidir. Yeri gelmişken ondan da bahsedelim bolluk bereketten. Bir kırmızı tabağımız olabilir. Onun içine mutlaka mevsimine göre turuncu, işte portakallar, havuçlar, kırmızı elmalar, turuncu ve kırmızıyı birlikte harmanlayıp sürekli orada bırakabiliriz. Bu bize neyi anlatır? Bilinçaltımıza Aslında renklerin de her şeyin bir enerjidir ya Einstein'a göre. Evrende her şey enerjidir ve yalnızca bundan ibarettir. O zaman biz bu enerjiye kendimizi bu frekansa uyumladığımız zaman kendi enerji alanımıza, kendi hayatımıza bu merak gibi bu düşünceyle hayatımıza bunları çekebiliriz. Dediğim gibi turuncu bu şekilde bize oldukça fayda sağlayacaktır. Ve aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Bu çakrada blokaj olan insanların tensellik sorunları olur. Yani kişi dokunulmaktan hoşlanmaz. Mesela burada da yine cinsel çakraya bakmamız lazım. Gelelim solar plexus çakramıza. Yani midemizin iki parmak üzerindeki çakramız solar plexus çakramız. Ve bu çakramız bize rengi sarıdır. Bize şunu anlatır. Ben, ego, nefis bize bunları temsil eder. Bu çakramızı nasıl aktive edebiliriz? Yine sarı renkleri kullanabiliriz. Limon mesela güzel olur kullanma açısından. Yine yatak odalarımızda kullanabiliriz. Kendi evimizde takı olarak bayanlar takı, fular, işte eşarp olarak kullanılabilir. Fakat burada dikkat etmemiz gereken şu. Burada da yine bu çakranın fazla çalışması kişinin fazla egolu olmasına, kişinin kibirli olmasına, öfkeli ve sinirli olmasına sebebiyet verebilir. Mesela ne oluyor? Günlük hayatımızda da fark edersiniz. Sinirlendiğimiz zaman ya da böyle kasıldığımız, gergin olduğumuz zaman ne yaparız? Hemen bir midemiz ağrır, değil mi? Midemize tutarız. Bu işte o çakramızın dengesiz ve enerjisinin düzgün çalışmamasından kaynaklanır. Ve bu da hemen direkt öfke, sinir, stres bizim karın ve midemizi etkiler. Zaten İnsanlar mesela kilo problemi olanların da bu çakraları dengesiz çalışmakta. Çünkü kortizon hormonu sadece dışarıdan alınmaz. Vücudumuz bunu kendi kendine de üretebilir. Neyle? Stresle. Stres de en çok dediğim gibi işte solar plexus çakramızı etkiliyor. Tabii ki bu çakralardaki olumsuzlukları ve negatif blokajları açmak için birçok teknik var. Ama bunların eğitimini bilmeden de biz bu sohbetin sonunda ufak bir meditasyonu nasıl yapabiliriz? Bunu inşallah birlikte göreceğiz. Şimdi gelelim kalp çakramıza. Arada sormak istediğiniz şeyler olursa sorabilirsiniz. Ben böyle biraz kaptırdım gidiyorum ama. <laughs>
Bu şekilde çok daha güzel diye düşünüyorum. Siz devam edin. Buyurun.
Tamam.
Peki son süre azalabilir. Gerekirse meditasyonu bir sonraki Zoom'a da bırakabiliriz olmazsa.
Tamam.
Çakralarımızı bitirelim.
Hı hı, tamamdır. Şimdi gelelim kalp çakramıza.
Şimdi kalp çakramız bizim, hani İslamiyet'te dedik ya kalp çakrası. Kalp çakrayı temel çakra olarak alırız. Ana çakramız. Kalp çakramızın altındaki çakralar, yani solar plexus çakramız, cinsel çakramız ve kök çakramız bizim dünyevi çakralarımızdır. Kalp çakralarımızın üstündeki çakralar da bizim daha ruhani çakralarımız, yani ilahi olanla bağlantıya geçtiğimiz çakralarımız. Kalp çakramızdan başlayalım. Ana çakramız. Kalp çakramız sevgiyi aldığımız ve verdiğimiz çakradır. Evrendeki aslında her şey o sevgi enerjisiyle yaratıldı. Peygamberimizin sevgi enerjisiyle yaratıldı. Yani Yüce Yaradan bizi o sevgi enerjisiyle bizi yarattığı için kalp çakramız da bizim sevgiyi aldığımız ve verdiğimiz çakramız. Biz aslında kanı bütün vücudumuza toplarken hem bütün vücudumuza o sevgiyi, o enerji, o güzel enerjiyi atar damarlarımız sayesinde veriyoruz. Toplarken de o güzel enerjiyi tekrar kendimize topluyoruz. Sadece kendimize değil, bütün evrene, bütün insanlığa, arkadaşlarımıza, çevremize, sokakta yürüdüğümüz, yan yana geçtiğimiz insanlarla bile enerji alışverişinde olduğumuzu düşünürsek, onlara da bizde hangi enerji varsa onları veriyoruz. Sevgi varsa sevgimizi veriyoruz, öfke varsa öfkemizi veriyoruz, kızgınlığımız varsa kızgınlığımızı veriyoruz ve kendimize o insanları çekiyoruz. Ben sevgi doluysam sevgi dolu insanları hayatıma çekiyorum. Onlarla birlikte aynı platformda oluyorum, onlarla birlikte sohbet ediyorum. Fakat tam tersi ise o kişileri hayatıma çekiyorum. Kalp çakrasının kapalı olması demek şu demek. Sevgiyi vermede sıkıntı var, sevgiyi almada sıkıntı var ya da şu var, sevgiyi vermeye çalışıyor. Fakat nasıl vereceğini bilmiyor. Karşıdaki kişinin de ona verilen sevgisini anlamıyor. Bu sorunlar olabiliyor. Onun dışında kalp sorunları, kalp rahatsızlıkları ve bu insanlar da genellikle çok katıdırlar. Katı kuralları vardır. Geçilmez, çiğnenmez kuralları vardır. Kendilerine katı kurallar koyarlar ve sonunda hipertansiyon hastası olurlar. Dikkat edin, etrafınızda hipertansiyon ve tansiyon hastalarının yani bunların kalp çakraları kapalıdır ve genelde bu sorunlarla karşılaşırlar. Karakter özelliği olarak bize bunu gösterir. Sertlerdir, fazla konuşmazlar. İşlerine kapanık demeyelim ama belli bir duruşları vardır, yani anlarsınız onu. Bu kişilerin kalp çakrası üzerinde çalışması gerekir. Tabii ki hepimizin tekamül yolunda benim boğaz çakramı diyelim açmam gerekiyordur. Bir başkasının kalp çakrasını açması gerekiyordur. Bir başkasının tepe çakrasını açması, yani orayla ilgili çalışması gerekiyordur. Hani imtihanlarımız diyoruz ya, aslında bu bununla biraz eşdeğer oluyor.
Şimdi gelelim boğaz çakramıza. Boğaz çakramızın rengi mavidir. Ben de bugün biraz konuşacağım diye mavi giyinmeye özen gösterdim. <laughs> Boğaz çakramız bizim ifade merkezimiz. Bizim kendimizi ifade ettiğimiz merkezimiz ve rengi mavidir. Bu çakra ile ilgili sorunu olan insanların ifadelerinde sorun olabilir. Tiroid problemleri yaşayabilirler. İlgili bezi tiroiddir çünkü. Tiroid hastalıkları, işte guatr hastalıkları, bunlarla ilgili nodüller, konuşamama, solunum sıkıntıları, genellikle grip, gribel enfeksiyonlar, bunlara yatkın olurlar bu insanlar. Bu çakralarını yeteri kadar aktive edememiş insanlarda bunlar olur. Bunu da nasıl aktive edebiliriz? Yine bu rengi kullanabiliriz. Bu rengin kokularını kullanabiliriz, taşlarını kullanabiliriz. Onun dışında da olumlamalar yapabiliriz. Kendimi rahatlıkla ve kolaylıkla ifade ediyorum. Karşımdakini kırmadan da, onu üzmeden de nasıl konuşmam gerektiğini biliyorum. Şimdi bunları enerji olarak kendimize yükleyebiliyoruz. Fakat bunu yüklemeyi bilmiyorum ben. Ne yapacağım? Olumlama yapacağım. Olumlamaları da 21 gün devam ettiriyoruz. Çünkü beynimizde nöronlar arası yeni iletişim, yeni ağlar 21 günde kuruluyor. Bu artık bilim adamları bunu kanıtladı. Kur'an'da da var. 21 gün boyunca bu tarz olumlamaları yapabiliriz. Kendimi ifade edebiliyorum. Şimdi kişi diyor ki ben ağzıma geleni söyleyeyim, affedersiniz. Bu ne oluyor? İşte o çakranın fazla çalışması demek bu. Eğer biz her ağzımıza geleni tartıp biçmeden, o vicdan süzgecinden geçirmeden konuşabiliyorsak, konuşuyorsak o zaman bu çakramızda bir düşünmemiz lazım. Benim boğaz çakram neden fazla çalışıyor? Tabii bunun dışında az çalışması da sorun. Kişi kendini rahatlıkla ifade edemiyor, toplumda çekingen kalıyor, konuşacağı zaman sesi titriyor. Gerçi bu heyecandan bazen hepimizde olabiliyor fakat genel olarak söylüyorum. Sürekli böyleyse burada bir problem var demektir. Bu çakramızı da bu renklerle, kokularla, özellikle mesela bayanlar fular takabiliriz. Yine eşarbınızda bunları kullanabilirsiniz. Bu şekilde buraya aktive edebiliriz. Gelelim alın çakramıza. Yani ajnaya, üçüncü gözümüze, hepimizin çok merak ettiği. Üçüncü gözümüz bizim pineal bezimiz aslında. Beynimizin içinde bulunan şu tam orta noktaya gelen ufacık şöyle bir bez. Aslında epifize, pineal bezimiz diyoruz. Biz oraya üçüncü gözümüz diyoruz. Bu gözümüzün rengi de, bu çakramızın rengi de laciverttir. Şimdi bu çakra bize ne işimize yarıyor? Bunu aktive etmek, bunun açık olması neye yarıyor? Bunun açık olması bizim sezgilerimizi kuvvetlendiriyor. Aynı zamanda hayal gücümüz demek. Bazıları der ya ben hayal kurmayı bıraktım, hayal kurmuyorum. Yani hayallerimiz kadar güzeliz. O nedenle bu çakramızın açması, aynı açılması bizim sezgilerimizi kuvvetlendiriyor. Bir kişiyle karşılaşıyoruz, değil mi? O kişiyle ilgili içimize sinmeyen bir şeyler var.
Bize bu içimize sinmeyen bir şeyleri ileten şey ne biliyor musunuz? Üçüncü gözümüz, alın çakramızın açık olması. Eğer alın çakramız açıksa ben bu kişiyle karşılaştığım zaman bana verdiği, bana gönderdiği düşünceleri çok rahatlıkla hissedebilirim, onu alabilirim ve bunu kendime göre kullanabilirim. Bu hayatımızın her yerinde böyle. Aynı zamanda alın çakramızı nasıl aktive edebiliriz? Biz inananlar ve namaz kılanlar için söylüyorum. Secdeye her başınızı koyduğunuz zaman alın çakranıza masaj yapmış oluyorsunuz. Alın çakramızı aktive etmiş oluyoruz. Günde 5 kere buraya masaj yaptığınızı düşünün. Şu şekilde de buraya aktive edebiliriz. Şöyle masaj, ufak masajlarla. Aynı zamanda günlük yağları, üzerlik tohumları, bunları koklamak, günlük yağına günlük sakızı kullanmak ve bu yağda gül yağı gibi frekansı yüksek yağları da üçüncü gözümüze şöyle masaj yaparak kullanıp burayı, buradaki çakramızı aktive edebiliriz. Eğer buradaki çakramızda da bir tıkanıklık varsa şu oluyor. Hayal kurmada yine kişi problem yaşıyor. Kendi enerji alanını korumada da sıkıntılar yaşanabiliyor. Gelelim tepe çakramıza. Tepe çakramız bizim evrenden o ilahi enerjiyle kanallık yaptığımız, o ilahi enerjiyi bedenimize aldığımız, o kundalini enerjisini çalıştırdığımız, tepeden aldığımız bizim Yaradan'la bağlantı kurduğumuz çakramız tepe çakramız. Bu çakramız çok önemli. Bu çakrada tıkanıklık, herhangi bir blokaj olması bize negatif enerji üretmemizi sağlayabilir. Bunu da olmasını istemediğimiz için yine bu çakrayla ilgili çalışmalar yapabiliriz. Bu çakramızın rengi de mordur. Bazı kitaplarda bu beyaz olarak geçer. Kişinin kendine güvenişini, Yaradan'a güvenmesini, güven ve emin olma duyguları hep bizim bu çakramızla bağlantılıdır. <clears throat> Evet, çakralarımız böyle.
Şimdi çakraların açık olmasının insana hani diyorlar ya zararı vardır.
Kısaca yani çakraları az... Efendim?
Şimdi çakraların açık olması işte bu hani cin kelimesi cennedendir ya, görünmeyenlerdir. Görünmeyen her şeye cin deriz aslında. Biz sadece bir varlık olarak o Zariyat suresindeki hani o insanları ve cinleri kulluk etsinler yarattığımdaki o cin insan gibi mesuliyet sahibi olan bir varlık olmakla birlikte bu çakralar açık olduğunda sanki bu alemlere bir işte kapı açılıyor, bir aynalama görevi görüyor gibi ifadeler var. Bununla alakalı ne düşünüyorsunuz?
Bununla alakalı şunu düşünüyorum. Yaklaşık yani kaç yıldır? 5-6 yıldır hani bu alandayım. Bunlarla ilgili işte çalışmalar yapıyorum. İşte grup çalışmalarım var. Kendime de uyguluyorum.
Benim düşündüğüm şey şu. Evet, bu çakralar açık olunca dediğiniz gibi farklı farklı boyutlar, çünkü birçok alem var. Hani farklı farklı boyutlar, farklı farklı alemler bize açılabiliyor. Ama şuna da inanıyorum ki bizim bir irademiz var ve bu iradeyle bu alanlara girebiliriz ya da giremeyiz. Yani bu alana girmek ya da girmemek bizim elimizde diye düşünüyorum ben. O nedenle o dediğiniz mesela Theta Healing'de de biz 7 seviye vardır. Bu 7 seviyeyi geçip 7 seviyeden sonra bir evrendeki var olan o güzel temiz enerjiyi bedenimize getiririz. Fakat orada tabii ki farklı farklı kapılar, farklı farklı boyutlar da bize açılabilir. Fakat kişinin oralara girip girmemesi, bu alanla ilgili uğraşması kendine bağlı diye düşünüyorum. Aynı zamanda tabii ki kendimizi korumanın da birçok yolu var. Hani o alana girmiyorum deyip kestirip atmak da olmuyor. Kendimi korumayı öncelikle öğrenmeliyim. Nasıl olabilir bu? Bazı hareketler var. Mesela göstereyim. Enerji ve aura alanımızı nasıl koruyabiliriz? Şu hareket. Şöyle tepeden kendimizi koruma. Aura alanımı ben kapattım, korumaya aldım. Bu şekilde yapabiliriz. Birçok teknik var, dualarımız var, İslamiyet dininde dualar var. Bunlarla bu alanlardan, bu boyutlardan kendimizi koruyabiliriz diye düşünüyorum.
Evet, teşekkür ediyorum. Peki şimdi çakraların açılmasıyla alakalı birazdan yapacağımız meditasyonun ne olduğunu meditasyon başlamadan önce yapalım isterseniz. Çok az bir süre kaldı. Ben Nilüfer ile alakalı bir şey sormak istiyorum.
Evet.
Lotus çiçeği bizim zaten AynaYolu Akademi'nin ambleminde de bir lotus çiçeği var. Lotus çiçeğinin anlamı nedir?
Çok güzel. Lotus çiçeği ambleminiz çok güzel, daim olsun. Siz de galiba bilerek bunu seçtiniz zaten. Lotus çiçeği kutsaldır ve sonsuz olarak bize bir enerji sağlar. Aslında lotusla nilüfer çiçeği farklıdır. Fakat benzerlik gösterdiği durumlar da var. Yani anlam olarak biz bu lotus çiçeği ve nilüferi bir olarak alırız. Fakat lotus çiçeği 3 metreye kadar uzanabilirken, 3 metreye bulurken nilüfer çiçeği yaklaşık 20 santim kadar buluyor. Ve suda olduğu için, suda yetiştiği için bize saf, duru, sonsuz ve güzel bir enerjiyi çağrıştırıyor. Hani insanlar da bizler de vücudumuzda en fazla dolaşan enerji, en fazla dolaşan element su. O nedenle lotus çiçeği bize pozitif anlamda çok güzel bir enerji veriyor. Evlerimizde bulundurmak güzel. Bilinçaltı ve sembol dilinde, Refik Korkmaz'ın Bilinçaltı Semboller ve Mucizeler dilinde lotus çiçeği frekans olarak 90 frekanstır. Yani 100 üzerinden 90 frekans. O nedenle evlerimizde lotus çiçeği bulundurmak gayet güzel olur. Kızımız da adıyla yaşasın.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi isterseniz şu anda burada programı bitirelim.
Hı hı.